Merhaba değerli arkadaşlarım, kıymetli takipçilerim. Böbreklerde taş, kum bırakmayan esrarengiz su.
He.
Bakın kıymetli takipçilerim, su zamanında buradan damlamış, mermeri dahi eritmiş. O derece böbrekteki taştaki taşlara, kumlara çözüm.
He.
Bu da meşhur şifalı ayran suyu tarihçesi diyor.
He.
İlk defa bin dokuz yüz beş yılında Osmanlı
Kime vereceksin onu?
Kumpanyası Bağdat Hicaz Demiryolu inşaatında Türkiye'nin en uzun tüneli olan Ayran Tüneli Almanlar tarafından yedi yılda yapılır.
He.
Yapım çalışmalarında böbrek hastası bir Alman bol miktarda suyu tüketir ve iyileştiğini hisseder. Alman doktorun muayenesinde hastanın tamamen iyileştiğini belirtir. Doktorumuzun nasıl iyileştiğini sorduğunda Ayran bölgesindeki sulardan bol miktarda içtiğini söyler. Bunun üzerine doktor suyu tahlil eder, çok olumlu sonuçlar al-, alır. Yapılan araştırma sonucunda ayran suyuna eşdeğer Fransa'da alyan suyu suları bulunmaktadır. Meşhur suyumuzun hikayesi bu arkadaşlar. Bu da suyun analiz raporu. Böbreğinde taş, kum olan herkesin bu sudan tüketmesi sağlık açısından iyidir arkadaşlar. Umarım videom sizler açısından faydalı olmuştur.